Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. 2022 AYT Edebiyat tam isabet başlığını attım. Niçin? Çünkü geçen yılda soru tutturmuştum. AYT ile ilgili olarak 24 soruluk bir çalışma oldu. Bu çalışma tam bir sınav formatında. Yani sınavdan önce bir prova yapabilesin diye bir çalışma yaptım. Ve dolayısıyla benimle birlikte çözebilirsin soruları ve bu Akif Hocam kanalıyla kazanacağız, yapacağız, halledeceğiz gibi bir düşünce var. Nasıl yani hocam, senin böyle düşüncen olabilir ama bizim düşüncemiz var mı? Tabii ki soruları görünce, kaliteyi görünce sen de aynı kanaatte olacaksın. Özgün, yani herhangi bir yerden alıntı yok. Tamamen kendi hazırladığım sorular olarak karşınızdayım. Ya Akif Hocam kesin soru tutacak. Evet, orada bir kalp var ve bu kalpten yola çıkarak ilerliyoruz, devam ediyoruz. Hadi bakalım hocam, sorulara dalalım. İki video şeklinde ayarladım. Niye? 24 soru olunca 12-12 ayarlamaya çalıştım. Aslında sorular tam yazılı da. Yani ben burada 12-12 yaparsak iki video şeklinde olursa hem çok uzun video olmaz, rahat dinleyebilirsin diye düşündüm. Mesele budur yani. Evet, şimdi aynen sınavda olduğu gibi hani boşluk doldurmayla falan karşına çıkabilirler. Malumunuz belli sorular anlam sorularıydı. Ondan sonra edebiyat sorularına geçiyor. Efendim şimdi burada ne demiş? Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde böyle bir soru muhtemel ki olacaktır. Sanatçı birinci evre sanat üretiminde bazı deneme ve öykülerini nokta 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 bir anlayışla okura sunmuş ancak ikinci evresinde ürettiklerinde nokta nokta söylemler ile okurun dikkatini yoklamıştır. Şimdi eğer burası çok mühim, okurun dikkatini yokluyorsa yani biraz böyle dikkat etmemiz gereken böyle hani biraz kapalı bir anlatım olabilir vesaire gibi bir ifade araya girmeli. Buraya girecek olan ifade aslında burayı da belirleyecek. Sonra devam edelim bakalım. İkinci evrede bazı gizil düşünceleri, gizil düşünce diyerek de şuraya girecek olan ifadeyi de aslında bir manada deşifre ediyor. Okura aktarıp öğreticiliği özür dilerim, kurmaca ve şiirselliğin içinde eritmiş ve okura nokta nokta olmayı başarmıştır. Şimdi okura bir şey olmak ne olabilir? Denizci gibi olmak olsa olmaz. Kaptan olmak belki olabilir. Deniz feneri olmak olabilir. Okura öğretmen olmayı başarmış olabilir. Işık olmayı başarmış olabilir. O zaman baş taraflara doğru ilerliyoruz. Şimdi daha netleşecek. Mesela A şıkkı desek eksiksiz bir anlayışla okura sunmuş desek. İkinci devrede ürettiklerinde, hani evrede ürettiklerinde bir üst safa falan olması gerekiyor ya. O yüzden hani birincisi biraz zayıftı gibi eksiksizle gitmez bu iş. O yüzden hani eledik.
Çala kalem olabilir mi? Olabilir. Hızlıca çala kalem, bunlar birbirini tamamlayabilir. Duru desek o gereksiz sözcük kullanımıydı. Bu da olmuyor. O halde ikisi arasında devam ediyoruz. Çala kalem, evet, çala kalem bir anlayışta, yani böyle rastgele çok özenilmemiş, okura sunmuş. Ancak ikinci evresinde ürettiklerinde söylemleriyle, yani satır arası söylemleriyle okurun dikkatini yokluyor. Satır arasında gizli düşünceler aktarılır ya, bu da bunu destekliyor. Ve dolayısıyla da efendim deniz feneri olarak, yani yol gösteren veya işte yönünü gösteren olarak bir görev üstlenmiştir sanatçı diyebiliriz. O yüzden cevap Bursa'ydı can dostlar. Geldik ikinci soruya efendim, bu parçadaki altı çizili sözün anlamı aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır şeklinde bir soru. Safahatını bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri mısrasıyla özetleyen Mehmet Akif bir ideal insanıdır. Ve dünyayı ve olayları ele alış biçimini kabul eden etmeyen hemen herkes de ona karşı derin bir saygının uyanmasını sağlayan şey, fikirleriyle yaşantısı arasındaki samimiyet bağıdır. Akif tüm bu tespitlerde bir karakter heykeli gibi dikilir karşımızda. Bunun anlamını sormuş. Yani sözün anlamı nedir diye sormuşum daha doğrusu. Şimdi karakter heykeli deyince ne oluyor? Yani karakter heykeli olunca o bir bütünsel bir yani karakterli bir insan deriz ya. Bütünsel olarak böyle dondurulmuş, efendim herkes tarafından benimsenmiş ve önünde saygı duyurulan gibi bir anlam çıkar. Yahya Kemal Beyat'ta özgün örnek tavırlarıyla dikkat çeken, yani burada karakter heykeli deyince heykel dondurulmuş falan olduğuna göre örnek tavırlarıyla dikkat çeken falan olmaz. Necip Fazıl Kısakürek şiire yön veren, yani ışık olmak, yön vermek falan olabilir belki. Şiiri ilmik ilmik işleyen, bu da olmadı. Fazıl Hüsnü Dağlarca şiiri bir pusula gibi gören, pusula gidilmesi gereken yeri gösteren, yani şairi de bir saat olarak ele alan, yani içinde bulunduğu zamanı aktaran gibi 40'lı yılların en önemli şairidir. Bu da olmuyor. Behçet Necatigil garipçilere özenmeyen, soyut şiire yönelmeyen ve tevriyeli anlatımıyla tek başına bir ekol olan, bir karakter heykeli, karakter başkalarına da benzemiyor yani. Hani bir işte romandaki karakter benzersiz özellikler, tavırlar sergileyen demek ya. Saygı duyulan, kendine özgü nitelikleri olan karakter heykeli de öyleyse, tek başına bir ekol olan 40'lı yıllar şairidir. O zaman cevap Denizli'dir canım arkadaşım. Cahit Külebi Karaca olan içtenliğiyle Anadolu'nun sesi olan lirik şairdir demiş. Dolayısıyla hani bu da olmuyor. Evet, geldik üçüncü soruya. Bu parçadan yola çıkılarak Peyami Safa ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir şeklinde bir soru.
Böyle sorular çıkıyor ya, hem sanat edebiyatla ilgili bir metin oluyor. Gerçi bazı bilimsel metinlerde oluyor ama Peyami Safa'nın Matmazel Noralia'nın Koltuğu adlı eseri felsefi bir romandır. Romanda yapıyı oluşturan karakteri, olaylar dizisini ve düşünce unsurlarını sentezleyen unsur yazarın felsefesidir. Peyami Safa bu eserinde düşünüyorum öyleyse varım hükmünün ifade ettiği materyalist bir dünya görüşünü reddetme, düşünüyorum ve hissediyorum öyleyse sadece nispi anlamda varım, yani kısmen varım, hükmünün ifade ettiği klasik bir dünya görüşünü savunmaktadır diyor. Buradan hangisine ulaşabilirim acaba? Şimdi can dostlar, Peyami Safa'nın tüm eserlerinde felsefi bir yön vardır. Bütün eserleri şöyledir böyle değil, bir eserinden, Matmazel Noralia'nın Koltuğu adlı eserden yola çıkmış ama hani tabii bütün eserlerinde de böyle bir şey olabilir mi? Yani Peyami Safa'nın amaçladığı bir şey var. Bunu anlatması lazım yani bulduğumuz şık. Peyami Safa bireysel içerikli psikolojik romanlar yazar. Yani evet, Peyami Safa ile ilgili psikolojik romanlar yazdığını bilebilirsin ama bu değil yani. Bu metinde bu böyle bir şey yok. Peyami Safa maddeci anlayışa karşılık ruhu vurgulamaktadır. Yani materyalist demek maddeci demektir. Burada kelimeyi yakalaman gerekiyor diyor. Artı hani burada nispi anlamda var. Düşünüyorum, hissetmek nedir? Ruhtur. Ruh hisseder. Dolayısıyla maddeci anlayışa karşılık ruhu vurgulamaktadır. Bu olabilir efendim. Peyami Safa yerleşik düzen hiç geçmiyordu. Peyami Safa döneminin anlayışlarını, eserlerini çürütmüştür. Yani bir şeyi çürütmeyle ilgili bir durum yoktu. O halde cevap Ceyhan'dır diyebiliriz can dostlar. Evet, şimdi 3. sorudan sonra 5'e geçmişim. 4. soru nerede acaba? Evet, bakalım. 4. sorum benim arada bir yerde karıştı mı? Bir saniye, garip oluyor ama videonun içerisinde böyle 4. sorum vardı benim. Hah, 4. Evet, gördüğünüz gibi yarım. 4. soru yarım. Demek ki bunun baş tarafı var hocam. Aynen öyle. Baş tarafı var. Evet, en arkaya koymuşum. Yani video esnasında enteresan bir kargaşa hocam diyebilirsiniz. Olsun efendim. Böyle şeyler de hatıra olarak kalır. Bu iki cümlenin birleştirilmiş anlamlı şekli aşağıdakilerden hangisidir? Yani cümle birleştirme ile ilgili bir soru. Hümanizm gerçekçi bir metottur. En gerçek olan tecrübe çeşitli bakış açılarının ışığında bütün boyutlarıyla ortaya çıkan ve insan hayatını daha iyiye, doğruya ve güzele doğru değiştirme gücüne sahip olan gerçektir. Şimdi burası bence çok önemli. Daha iyiye, doğruya ve güzele doğru değiştirecekmiş. Öyle bir güce sahipmiş.
Peki devam edelim. İkinci cümle neymiş? Genellikle böyle sorular hani ikinciden başlayarak birdeki düşünceleri alta toplayıp takla attırılarak bir toparlanma oluyor. Hümanizm geçmişin tecrübenin ne? Geçmiş tecrübenin süzgecinden geçmiş. Herhalde bu yani. Bu biraz anlatım bozukluğu da olmuş ama. <coughs> Eyleme dönüşebilecek değerlerini yaşatır. Eyleme dönüşmeyenleri ise reddeder. Yani eyleme dönüşecek eylem meselesi. Eylem demek harekete geçmek demek ve eyleme dönüşmeyen ise reddeder. Yani öğrendiklerimiz veya hissettiklerimiz hayatımıza geçsin demek. Dolayısıyla buradan başlayarak taklattırırsak yukarıya doğru sonra estetiklik vesaire gibi şeyler olacak. Bir şıkları inelim hocam. A şıkkında yaşantıya aktarılmayanı kabul etmeyen hümanizm. Eyleme dönüşmesi yaşantıya dönüşme olur mu? Olur. Yani burada söylediği şurada var mı? Evet. Realist yani kabul etmiyor. Yani lütfen diyor eyleme dönüşsün diyor ya, yaşantıya dönüşsün. Realist bir yöntemdir. Yani ışığında bütün boyutları ortaya çıkar insan hayatını daha iyiye, doğruya ve güzele. Dolayısıyla bir de burada bir gerçek olan demişti. Evet. Realist bir yöntemdir. Gerçek kelimesi orada da geçiyordu. Ve bireyin yaşamını estetik olana, iyiye, güzele, güzel estetik demekti. Estetik olana, daha nitelikli olana, iyi olan nitelikli olandır. Yönlendirip değiştirme gücüne sahiptir. Evet, değiştirme gücü. Wow. Dolayısıyla cevap Ankara diyoruz sevgili dostlar. Şimdi B şıkkına bir bak lütfen hocam. Hümanizm realist bir tutumdur. Yani hümanizm nedir'i anlatmadı yani. Burada çok sınırlı olur. Bireyi güzel olana ulaştıran mutlak bir yöntem. Bir de böyle çok iddialı bir ifade var. Çok iddialı şeyler sıkıntı oluşturur. Olmuyor. Tecrübenin imkanlarından yararlanan hümanizm hareketi gerçeği, estetiği önemser. Yani sadece gerçek ve estetiği önemsemiyor. Bir de yaşamımıza dahil olsun gibi. O yüzden C de olamıyor. D şıkkına bakıyorum. Hümanizm birikimi reddetmeyen, aksiyonu kucaklayan, aksiyon falan dedi, elendi. Hümanizm tüm insanlığı kucaklayan, yani gerçekten hümanizm insanlığı kucaklayabilir bakınız. Ama bu yukarıdaki cümleler öyle değildi. Estetiği önemseyen, eylemi ön plana alan bir felsefedir. Hayır. Yani çeldirici gibi yapılmış bu E şıkkı yapmışım yani ama asıl manada A hem ikinci hem de birinci cümleyi düzgün bir şekilde toparlamıştı. Evet, şimdi geldik 5. soruya. 12 soru çözeceğiz sevgili dostlar. Bu dizelerden yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Ben de Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık benim Mecnun'un ancak adı var demiş.
Şimdi malumunuz Leyla ile Mecnun hikayesini biliyoruz. Şimdi ÖSYM böyle hani divan edebiyatından ikilikler verip de ondan sonra onunla ilgili olarak hangisine ulaşılır hangisine ulaşılamaz diye sorular yapıyor ya. Bu öyle bir soru. Şair kendisini gerçek aşık olarak görmektedir. Evet, onun diyor sadece adı var ancak asıl manada sadık olan aşık benim diyor. Yani aşıklıkta sadakat bende diyor. O yüzden bu vardı. Şair en büyük aşık olarak nitelenen Mecnun'u aşk konusunda küçümsüyor. Evet, onda diyor ben de Mecnun'dan Füzun aşıklık istidadı var. Ondan kabiliyet var bende, istidat kabiliyet yani. Mecnun'un da adı var canım yani asıl benim diyor. Bir küçümseme pozisyonu var. O yüzden buna da ulaşıldı. Şair aşka bağımlı olduğunu belirtmektedir. Ondan ancak yani onun ancak adı var. Asıl bağımlı aşık benim. Evet olur efendim. Şair aşk, yani bu da çıkar. Şair aşk acısının mutluluk verdiğini belirtmektedir. Acıyla ilgili bir şey yoktu burada. Ha, Fuzuli diye bir şairimizden alıntı olabilir. Onu da sen hissedebilirsin. Aşk acısından duyulan mutluluğu dile getiriyor olabilir Fuzuli. Ama bu yoktu yani burada ikilikte yoktu. Çünkü bu dizelerden yola çıkacağım ya, bak burayı kaçırma lütfen. Şair aşk duygusunu en iyi bilen ve yaşayan olduğunu belirtmektedir. Evet ben diyor, onun adı var yani aşkı ben biliyorum diyor yani. Dolayısıyla can dostlar bu da vardı. Hemen cevap Denizli'ydi. Yani aşk acısından duyduğu mutluluğu falan filan onunla ilgili değil de efendim yukarıda yok yani o. Evet arkadaşlar geldik 6. soruya. Gazeteci yazar şeklinde diyaloglu bir soru ve bu diyalogda gazeteciyi yanıtlayan yazara ait bir roman değildir şeklinde bir soru. Öncelikle romancıyı tanımamız gerekiyor. O yüzden de araya serpiştirilmiş kendini tanıtma anlamında söylediği sözleri de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gazeteci soruyor, diyor ki roman kahramanları yazardan izler taşır saptamasına katılır mısınız? Yazar da diyor ki tüm romanlar yazardan iz taşır dersek o eserler roman değil anı serisi olur. Elbette bazı romanlarda yaşamın dolambaçlı yollarını kahraman aracılığıyla okura sunar diyor. Henüz yazarı anlayamadık. Gazeteci diyor ki yazarın romanlarınızda sizin romanlarınızda psikolojik unsurlar, bireyin iç dünyası kurmacanın imkanlarıyla yoğrulup başarılı bir şekilde okura sunulmuş. Şimdi bu sanatçının bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılardan biri olduğunu anlıyoruz. Yani Tarık Buğra olabilir, Peyami Safa olabilir, Ahmet Hamdi Tanpınar olabilir, Samiha Ayverdi olabilir falan.
Devam ediyor. Peki toplumsal gerçekçiliğin yaygın olduğu dönemde neden bireysel içerikli romanlar kaleme aldınız? Ha, bireyselmiş bu. Tamam. Yazar da diyor ki yaşam çelişkiler karnavalıdır bence. Bu çelişkiler ayrıca bireyin iç dünyasında da yaşanır ve tereddütler bireyi yönetmeye başlar. Bireyin hikayesi bence toplumun aynasıdır diyor. Sonra gazeteci devam ediyor. Birazcık daha böyle tereddüt kelimesi falan kullandı. Romanlarınızda vurgulamak istediğiniz başka bir şey var mı? Elbette. Doğu Batı kültürü arasında sıkışmış, metafizik ile görünen alem arasında sıkışmış kalmış bireyi de ele aldım. Şimdi Doğu Batı deyince aklımıza bir Ahmet Hamdi Tanpınar geliyor, iki Peyami Safa geliyor, doğru mu? Evet. Peki Ahmet Hamdi Tanpınar'da metafizik kavramıyla karşılaşıyor muyuz? Hayır. Neyle karşılaşıyoruz? Bilinçaltı, rüya gibi kavramlarla karşılaşıyoruz. O yüzden bunu alamıyorum. Yani neyi? Ahmet Hamdi Tanpınar'ı. Devam edelim. En değer verdiğiniz eseriniz. Tüm eserler benim çocuğumdur ancak emek verdiğim eser Yalnızız'dır. İşte sonunda noktayı koymuş. Yalnızız'ın kime ait olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tabii ki Peyami Safa. Şimdi Fatih Harbiye Peyami Safa'nın Doğu Batı kültürünü karşılaştırdığı bir eser. Bir Tereddüdün Romanı adlı eser ve bu da tabii tereddütler demişti ya burada. Sanatçının eseriydi. Bir Akşam da aynı şekilde Canan Peyami Safa'ya ait ama Fehim Paşa Konağı onun değil. Kimin efendim hocam bu? Turgut Özakman'a ait bir eser. Turgut Özakman'ın hatta romanı bile değil, değil mi? Turgut Özakman'ın oyunu bu ve bu eser, yani bu derken Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler adlı romanıyla da tanırsın canım arkadaşım. Dolayısıyla cevap Edirne'ydi. 6. soruyu da hallettik. Hadi bakalım hocam 7. soruya geldi sıra. Efendim bu dizelerden yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir soru. Bir vefa dünyadan usandı gönül, yok dedi dünyayı yok sandı gönül, düştü aşkın oduna yandı gönül, vahdetin kantı avına kandı gönül demiş. Şimdi tabii bir kelimesini veya iki başa getirilmiş olan bilmek gerekiyor. Farsça bir durumda olumsuzluk bildirir. Dolayısıyla hani bir vefa, vefasız demek. Yani bir kullanılmış ya, bir hayat, hayatsız gibi vefasız. Efendim vefasız dünyadan usandı gönül, yok dedi dünya yok sandı gönül. Düştü aşkın oduna. Burada od kelimesini bilmek lazım. Od ne? Ateş. Efendim şimdi rahatlıkla metni veya dizeleri anlayabiliriz artık.
Şair diyor vefasız dünyaya sitem etmektedir. Efendim ilk dizede onu vermişti. Doğru. Şair aşk ateşinde yandığını dile getirmiştir. Düştü aşkın ateşine dedi. Evet doğru. Şair her şeye rağmen dünyanın ve aşkın güzelliğine sarılmıştır. Valla buna sarıldık demiyordu. Vahdet kelimesi de geçiyordu. Vahdet Allah'ın birliği demekti. Dolayısıyla bu olamıyor herhalde. D şıkkında ne diyor? Aşk şarabını vahdet şerbeti olarak içmiştir. Evet, şerbetini içtim yani ben diyor. Allah aşkı şerbetini içtim diyor. Doğru efendim. Şair mecazi aşkı terk ediyor. Zaten vahdete yöneliyorsa mecazi aşkı terk edip ilahi aşka doğru yönelmiş oluyor. Ve cevap Ceyhan canım arkadaşım. Her şey yerli yerinde güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hadi bakalım, yine geçen yıl çıkmış bir sınav sorusu vardı böyle. Ben de şıkları tarayarak, şıklardan yola çıkarak güzel bir şey elde etmeye çalıştım. Kendimce tabii, sen değerlendir bunu. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde bir bakalım efendim. Bazen böyle esersiz, metaforlu bir şekilde takdim ediliyor ya paragraflar. İşte ben de öyle bir şey yakalamaya çalıştım burada. Onun eserlerinde Boğaziçi'nin tüm ihtişamını, Boğaziçi denilince birkaç isim akla geliyor. Köşk ve konaklarda yaşanan günleri, zarafet sahibi kişileri bulmak mümkündür. Şiirsel bir pencereden İstanbul'u seyreden yazar, mazinin İstanbul'unu, mazinin en güzel çiçeklerini açtığı kadim şehir olarak görür. Yaşadığı çağa gözlerini kapayan sanatçı, şimdinin dikenleri ayağımıza batmasın diye anıları ile kurmacanın imkanlarını kullanarak şiirsel bir üslupla roman yazar. Şimdi anılarından beslenen kimdi? Efendim kadim şehir olan İstanbul'u anlatan kimdi? Efendim ve Boğaziçi'ni anlatan kimdi? Halit Ziya Uşaklıgil'de Boğaziçi'ni anlatma vardı. Ki geçen seneki soru böyleydi. Ve Boğaziçi denilince insanlar, yani öğrenciler Abdülhak Şinasi Hisar'a doğru gitmişti. Mesela burada bu sefer Halit Ziya Uşaklıgil değil arkadaş bu. Yani çünkü anıdan beslenme yoktu onda. Salah Birsel ah Beyoğlu vah Beyoğlu Boğaziçi şıngır mıngır falan hani eserleri vardı. Oradan bir aldatmacaya dönük bir şık. Abdülhak Şinasi Hisar cevaptı ve sanatçının hani <clears throat> Ali Nizami Bey'in Alafrangalığı ve Şeyhliği adlı, Çamlıca'daki Eniştemiz adlı eserlerini hatırlarsın. Efendim Samiha Ayverdi Osmanlı'nın son dönemlerine falan böyle şahitlik etmiş bir isim de değil mi efendim? İbrahim Efendi Konağı vardı onun da meşhur. Mehmet Rauf zaten olmaz. Çünkü hani Eylül adlı eser ilk psikolojik romandı falan değil mi? Efendim işte sevgili dostlar bir soruyu daha geride bıraktık. Şimdi <clears throat> geldik. Numaralı bu dizeler tuyu nazım şekline göre düzenlendiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde bir soru bu.
Şimdi geçen seneki sınav sorusu mani ile ilgili böyle aynı şekilde 1, 2, 3, 4 diye sıralanmıştı. Manide mevzu neydi? A, A, efendim X, A biçiminde, yani maninin düzeniyle rubayinin düzeni artı tuyuğun düzeni, düzen derken hocam yani dış şekli, şuradaki şekil benzer. Peki tuyu neden soruluyor? Çünkü bizim yani Türklerin kazandırmış olduğu bir nazım şeklidir. Divan edebiyatına o yüzden tuyu soruluyor. Efendim şimdi gözü can esrütmeye hammar imiş. Diledim halim ki gözüne diyem. Turfa budur gözleri bimar imiş. Kaşı gönlü yıkmaya mimar imiş diyor. Şimdi bir kere şu aradaki, yani burası çok mühim. Çünkü imiş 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 ya. O zaman bu nereye gelecek efendim? 3'e gelecek. Burası mühim. Yani sevgili arkadaşlar şimdi neyle başlayacağız onu bir bulmamız lazım. Oradan yola çıkarak ilerlemek daha mantıklı olacak. Ve efendim gözü can esrütmeye hammar imiş. Biraz kelime de bilebilirsek çok iyi olacak değil mi? Esritmek neydi hocam? Sarhoş etmek. Hammar neydi hocam? Şarap satan falan. Bimar ne oluyordu? Hasta. Efendim yani bunları içince hastalanırsın falan gibi düşünebiliriz. Ne diyorsun hocam diye içinizden geçebilir ama. Şimdi kaşı gönlü yıkmaya mimar imiş. Efendim gözü, göz, kaş biraz bağlantıyı kuruyorum. Dolayısıyla birden sonra 4 gelmesi mantıklı. 1, 4. Doğru mu efendim? 1, 4. Peki devam ediyor. Efendim şimdi aradaki 3'te geçebilir demiştik ya. 3. dizede hep 2 olacak. Ama burada hocam 3 tane var, olsun. Şimdi okuyorum efendim. Gözü can esrütmeye hammar imiş. Kaşı gönlü yıkmaya mimar imiş. Efendim devam ediyorum. Diledim halim ki gözüne diyem. Turfa budur gözleri. Bak gözler de arka arkaya gelecek ya. Arada da olacağına göre 2, işte 2, 3 diye gider. Cevap Ankara canım arkadaşım. Evet. Efendim 9. soruyu da hallettik. Haydi bakalım hocam. Boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru. Şimdi genel böyle sorular sorup divan edebiyatı akımlarını falan şöyle bir göz attığımızda sorduğunu görüyoruz. Hadi bakalım yapalım. İnsanı, olayları, dünyayı değerlendirip daha çok yol gösterici, eğitici konuları benimseyen divan edebiyatı akımı. Şimdi eğitici dedi, yol gösteren dedi. O zaman şimdi biraz böyle efendim hikemi tarz, nabi kokuyor bu. Hikemi, hikmetli söz söyleyecek, yol göstereceksen hikmetli sözler.
İkemi, hikemi, iki yerde ikemi geçiyor. Peki devam. Tekniğe, ahenge, akıcılığa önem veren atasözü deyim gibi efendim kalıp sözlere şiirde yer veren, daha çok gazel nazım şeklinde etkin olarak karşımıza çıkan divan edebiyatı akımı. Şimdi bu atasözü ve deyim deyince insanın aklına mahalleşme geliyor ama bakınız bir de burada başka bir şey daha var yani. Daha çok gazel nazım şeklinde etkin olarak karşımıza çıkan divan edebiyatı. Hani böyle teknik kelimesi de kullanılınca aklımıza ne gelecek efendim? Klasik üslup. Klasik üslup deyince hani Baki falan akla gelir ya. Peki devam. Şiirde ince anlam yakalamak için şairler kıl gibi incelmiş, anlamı derinleştirmek için gerçeklikten vazgeçilip hayal ikliminde yolculuk yapmıştır. Divan şiirindeki bu akım şimdi kıl gibi incelen nerede incelebilir efendim? Yani böyle anlam içinde anlam, sanat içinde sanat falan. Sebki Hindi tarzı. Yani Hintli sanatçıların, şairlerin kullandığı bir tarz bu. Sebki Hindi. Efendim dolayısıyla cevap Denizli can dostlar. Evet, mahalleşme akımında günlük konuşma dili olurdu bu arada. Hani onu da ifade edeyim dedim. Yani Nedim demekti bir manada. Evet, bu dizelerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Efendim gene böyle bu biraz hani şiiri de yorumla gibi bir anlayışla yazılmış. Zihni dert elinden her zaman ağlar. Vardım ki bağlar bağban ağlar. Sümbüller perişan, güller kan ağlar. Şeyda bülbül terk edeli bu bağı demiş. Şimdi dostlar burada tapşırma kelimesini bilmem gerekiyor. Efendim şimdi halk şiirinde, halk edebiyatında, halk şiirinde tapşırma neydi? İsim kullanma, yani mahlas eğer kullanılıyorsa tapşırmaya yer vermiş oluyor. Zihni kelimesini kullandığına göre doğrudur efendim. Ulaşılamaz demişti, ulaşılır. 11'li hece ölçüsü nereden anlıyorum? Ünlüleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'li hece ölçüsüyle söylenmiştir. Doğru. Bu arada güller, sümbüller, bağban ağlıyor, kan ağlıyorum falan sevgiliye ulaşamadım gibi bir güzellemenin son dörtlüğüdür. Yani şair Ozan ismine de yer verdiğine göre güzelleme olduğunu da anlıyorum. Efendim peki cinasa yer verilmiştir. Valla burada bir ağlar, hani balıkçıların kullandığı ağ anlamı yok. Ağlamak habire. Dolayısıyla bu bir redif olarak karşımıza çıkıyor. Yani redif olduğuna göre cinas değil. Yazılışları aynı, anlamları farklı olduğuna göre cinas böyle bir şey olurdu. Cevap bu gözüküyor ama diğerine de bakalım, tenasüp sanatına yer verilmiştir. Tenasüp birbiriyle ilgili sözlerin sıralanması, sümbül, gül, bağ vesaire birbiriyle ilgili sözcüklerdi. O yüzden cevap Denizli can dostlar.
Evet, geldik 12. soruya ve son soruya sevgili arkadaşlar. Diyor ki eserler verilmiş. Bu eserlerden hangilerinde batılı olmayı dış görünüşte zanneden alafranga tiplere yer verilmiştir diyor. Şimdi dostlar, Ahmet Mithat Efendi'ye ait bir eserde değil mi Felatun Bey ile Rakım Efendi? Tabii alafranga tipleri hem karşılaştırıyor. Doğu Batı karşılaştırması gibi de değerlendirilebilir eser. Şıp Sevdi'de kim vardı efendim? Tabii ki Meftun Bey diye bir isim vardı. Meftun Bey hani böyle biraz piyangodan para çıktı vesaire gibi bir yalan yayıp parasız kaldığı bir dönemde komşularının kızı olan Edibe ile evlenmek istiyor. Kasım Bey de zengin bir adamdı falan, durum anlaşılıyor bilmem ne, öyle rahat bir yaşam sürmek istiyordu. Şık adlı eserle benzerlik arz ediyordu. Şık adlı eserde de Şöhret Bey vardı malumunuz. Araba Sevdası eserinde Bihruz Bey diye bir karakter vardı. Bihruz Bey de işte miras yedi bir tipti, gününü gün etmeye çalışıyordu. Kırık Hayatlar'da Ömer Behiç vardı ama böyle bir konusu yoktu. Ömer Behiç doktordu ve dolayısıyla hani doktoru ayartan bir hanımefendi falan vardı. Sergüzeşt Dilber diye bir karakter vardı ve esir ticaretiyle ilgili olarak oluşturulmuş bir eserdi. Her birisi Servet-i Fünun, birisi Tanzimat Edebiyatı. Yani bir an böyle hocam kaldım falan diyebilirsin. O halde 4'te 5 yani Denizli cevaptı bu konuyu, sözü edilen konuyu işlemeyen eserlerdi. Evet canım arkadaşım, videonun sonuna geldim. Videoları beğenmeyi ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yani biliyorsunuz bir klasik olarak soru tutturuyoruz, tutturmaya devam edeceğiz. Burada da bir sürü soru tutacak ve sen hayallerine kavuşacaksın. Esen kal, her şey gönlünce olsun canım arkadaşım.